Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, aşk hayatınızda ne gibi gelişmeler olabilir yakın zamanda? Buna bakmak istiyorum. Bu desteği kullanacağım bugün. Bunu kullanasım geldi. Uzun zamandır kullanmıyordum. Bu desteğin adı Klasik Tarot. Modern Klasik Tarot. Ama klasik bir tarot değil. Sadece bildiğimiz tarot konseptinde ama modern çizimleri var. Ben evet içeriği hakkında çok yorum yapmak istemiyorum. Çok benlik değil ama bunu kullanmak istedim bugün arkadaşlar. Evet, bakalım aşk hayatınızda ne gibi gelişmeler olabilir? 2-2 geliyor kartlarınız, enteresan. Şöyle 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 tutalım. Tılsım onlusu destenin altında aslında böyle refah içerisinde bir aile kurmak istiyorsunuz ya da mevcut aileniz de olabilir. Refah içerisinde, huzur içerisinde, aile, torun torba sahibi olma potansiyeli yüksek bir aile. Bir dakika. Evet, biraz içeri girelim. Şimdi neyle başlamışız? Kılıç sekizlisi, Tılsım Prensi ve Kupa yedilisi. Burada arkadaşlar bir kişi var. Artık ne zaman karşınıza çıkar bilmiyorum. Belki de mevcut da var. Tılsım Prensi ile böyle bir adım atmak isteği var ama kafalar karışık. Ne tepki alacağınızı bilemiyor olabilirsiniz ya da karşı taraf nasıl desem, nasıl bilemiyor olabilirsiniz. Bu kafanızı karıştırıyor olabilir. Birine adım atmak isteğiniz var gibi ya da birinden bir adım gelecek size. Öyle de diyebiliriz. Ama siz bunu nasıl karşılarsınız onu bilemiyorum. Burada kafalar karışık gibi görünüyor. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Kendi kendinizi sabote ettiğiniz bir konu olabilir ya da bu insan artık her kimse aşk hayatınızdaki kendi kendini sabote ediyor gibi görünüyor. Onu söyleyeyim. Boğa, Başak, Oğlak Burcu enerjisi aslında kalıcı bir adım atmak isteği var ya da böyle bir adım alacaksınız. Lakin bu insan şu an kendi kendini dizginlemeye çalışıyor. Kendi kendini durmaya çalışıyor. Ve nasıl bir tepkiyle karşılaşır bunu bilemiyor. Ya da kime ciddi bir adım atsam diye düşünüyor. Ya bu siz de olabilirsiniz. Aşk hayatınızda birden fazla seçeneğiniz olabilir ve kime nasıl adım atsam şeklinde ya da kimde potansiyel var gerçekten şeklinde düşünüyor olabilirsiniz. Yani söz konusu kalıcı bir ciddi ilişki olduğunda Doğru bir seçim yapabilecek miyim acaba diye düşündüğünüzü görüyorum arkadaşlar. Ya da benim için en uygun aday kim olabilir şeklinde. Kule kartıyla hayatınızda şok edici gelişmeler, sarsıcı gelişmeler yaşanmış olabilir ya da yaşanabilir. Burada aziz evlilik kurumu gibi hissediyorum. Mevcut bir evliliğiniz varsa bunun yıkılma potansiyeli olabilir ya da yıkılmasından korkuyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim ya da bir evlilik yapısı oluşturursam, bir işte sözleşme yaparsam, imzalarsam, buna ihanet edersem, hıyanet edersem ya da başka insanlarla karşılaşırsam, can sıkıcı düşmanlarla, kötü enerjilerle karşılaşırsam ve kendimi savunmak durumunda kalırsam o zaman ne olur? Yıkılabilir şeklinde korkularınız da olabilir. Yani bana şey gibi geldi, doğmamış bebeğe don biçmek gibi geldi ama şu anki enerji, şuradaki enerji bu mevcut enerjinizde olabilir. Yani bir evlilik vardır, orada diğer insanların etkisi vardır, orada bir kendinizi savunmak durumunda kalıyorsunuzdur. Ve kule etkisiyle bu kurumda, yani içinde bulunduğunuz her ne kurumsa aşk hayatınızla ilgili ise evliliktir, belki beraber yaşamaktır. Bir sarsıntı, şok edici gelişme yaşama durumu var. Belki de zaten yaşandı, hala bunun etkisindesiniz. Böyle bir şey de olabilir. Kılıç ikilisi, kılıç prensiyle kafanızı karıştıran bir kişi var gibi görünüyor. Belki siz evlisiniz, evliliğinize ilaveten başka birisiyle görüşüyorsunuz ve o kişi sizin kafanızı karıştırıyor, ikileme sürüklüyor. Öyle bir durumda da ikilemde kaldığınız iki kişi olabilir. Burada da zaten bir tılsım prensi var, bir de kılıç prensi var. İkisinin de yaşı sizden küçük olabilir. Özellikle bir fark etmiyor kadın erkek gerçi. Yaşı sizden küçük olabilir ya da daha böyle çömez mi desem, çocuksu enerjilere sahip olabilir. Kafanız karışıyor. Birisini gözetliyor olabilirsiniz sürekli. Aklınız onda olabilir. Bu aklı onda olmak kartı aynı zamanda. Yani bir şeye takılı kalmak. Böyle bir durumunuz olabilir. Bir süredir gözetleniyor olabilirsiniz. Sizi birileri gözetliyor olabilir. Ama siz bunu görmüyor olabilirsiniz. Yani bir şekilde bir manipülasyonun içinde de olabilirsiniz. Yani aşk hayatınızda. Bu kendi kendinize manipülasyonunuz da olabilir. Bir kılıç prensinin manipülasyonu da olabilir. İkizler, terazi, kova enerjisine sahip. Kupa beşlisi değnek kraliçesiyle. Eğer erkekseniz hayatınızda bir değnek kraliçesi varsa Koç, Aslan, Yay burcu olma ihtimali yüksek ama illa Koç, Aslan, Yay burcu olması gerekmiyor. Tuttuğunu kopartan, İşte buradaki ne denir? Puma gibi, leopar gibi böyle tuttuğunu kopartan, kendini önceliğe koyan başarılı bir karakter. Eril enerjisi yüksek bir dişil enerji. Bununla alakalı bir hayal kırıklığı var, üzüntü var, melankoli durumu var. Hala bu insanın etkisi altında olabilirsiniz ya da bu sizin hayatınızı etkileyen bir karakter olabilir. Özellikle erkekseniz. Kadınsanız da beni dinleyen, dişil enerjiyseniz de değnek kraliçesi sizin enerjiniz olabilir ve burada melankoli yaşadığınız bir durum var. Özellikle aşk hayatında, duygusal konularda mutluluğu yakalayamadığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Özellikle iş ve sosyal hayatta başarılı olsanız bile. Bu durumda mesela evlilikte, evliliğe bakış açınızı da etkiliyor olabilir. Yani evliliğe karşı mesafeli bir tavır ya da kararsız bir yaklaşım söz konusu olabilir. Ciddi bir kurum ya da ciddi düşünen birine karşı. Burada direkt Aziz kartı bana evlilik kurumu gibi geldi. Aynı zamanda evlilik otorite. Yani bu durumlarda da problemler yaşıyor olabilirsiniz. Özellikle değnek kraliçesi sizseniz arkadaşlar. Öyle değilse bile mevcut evliliğinizde artık sizi melankoliye sürüklüyor olabilir. Yani ben mutsuzum bu evlilikte ya da kararsızım, nasıl ilerlemem gerektiği konusunda net bir görüşe sahip değilim artık diyor olabilirsiniz. Ama içinde bulunduğunuz bir evlilik varsa burada bir sarsıntı ya da bir şeylerin ortaya çıkma durumu söz konusu, onu söyleyeyim. Bu sizin için iyi olur, kötü olur bunu bilemem. <laughs> Ama hayırlı olarak bakarsanız sizin için iyi olabilir. Ben gördüğümü söylüyorum. Özellikle burada kafa karışıklığı yaratan bir kılıç prensi buna sebep olabilir. Ya da değnek kraliçesi, üçüncü kişi enerjisi olarak. Kendi cinsiyetinize göre alın. Evet. Ciddiyetli bir ilişki içerisinde ilerlesem yoksa kendi varlıklarımı kazanıp kendi kendime mutlu mu olsam? Ya da kendi halimde kalsam? Sizin en çok kafanızı karıştıran nokta bu. Biriyle mi devam etmeliyim yoksa tek mi devam etmeliyim? Artık bir kararsızlık var sizde. Kader çarkı, evet, burada bir gelişme olacak. Yani bu ilahi bir süreç. Ona fazla karışmamak gerekiyor. Fazla da sorgulamamak gerekiyor. Eğer olmuşsa olacak olabilir. Ya şöyle bir şey de olabilir. Mesela evlilik düşünmüyorsunuzdur. Kafanız karışıktı. Birden bir evlilik teklifi karşınıza çıkabilir ve buna mesafeli yaklaşacak olabilirsiniz. Bu sizin için şok edici bir etki de yaratacak olabilir. Yani beni kim dinliyor bilmiyorum ama ben gördüğüm alternatifleri söylüyorum arkadaşlar.
Kupa dörtlüsü, ya burada duygularınızda bir böyle motivasyon düşüklüğü yaratan birisi var. Bu insan büyük ihtimalle sizi manipüle ediyor arkadaşlar. Ya da siz bu insanla alakalı kendi kendinizi bir fazla manipüle ediyorsunuz. Bu insanı da gözünüzde fazla büyütüyor olabilirsiniz. Ya da bu kişiyi suçluyor olabilirsiniz ama bu insanın bir suçu da olmayabilir yani. Bu insanda da belki de bir isteksizlik var. Bir keyifsizlik var. Siz sebebi buna bağlıyorsunuzdur ama aslında bu sizin kendi enerjinizdir. Mesela bunun da farkında olabilirsiniz. Aranızdan bir grup böyle bir durumda olabilir. Yani başkasına bakmadan önce önce bir kendinize bakın. Bir ne yaptığınıza bakın. Süreci nasıl etkilediğinize bakın. Ondan sonra karşı tarafa suçlayın bence. Eğer suçluyorsanız diye söylüyorum. Şuraya da bakalım bir tane daha. Değnek onlusu. Evet, bu insan arkadaşlar. Bu insan sizi zorluyor gibi, sırtınızda bir yük gibi. Belki geçmiş bir enerji ama hala etkisi var. Ve sırtınızda bir yük yaratıyor. Burada halledilmesi gereken bir konu var. Onu söyleyeyim. Ne olabilir? Uzaklaşmak. Uzaklaşmak. Özellikle ne konuda uzaklaşmak biliyor musunuz? Bu soyut da olabilir, somut da olabilir. Bana daha çok zihinsel düzeyde geldi. Bu insanı kafaya takmayı bırakın. Yani sizi tüketiyor. Biraz sabredin. Zaten 7 ay içerisinde de bir iyileşme olacakmış gibi bu insanla alakalı ama bence bir an önce bırakın yani. Mümkünse daha iyi olacaktır sizin için. Onu söyleyeyim. Evet arkadaşlar, aşk hayatınızda bu tarz gelişmeler var. Bir de bir tane daha kart açmak isterim değnek asıyla. Yeni bir aşk olabilir, yeni bir ilişki olabilir, yeni bir heves olabilir, yeni bir birliktelik, bir araya geliş, bir barışma söz konusu olabilir. Bakın burada size bir değnek uzatılıyor. Hakkınızda hayırlısı olsun arkadaşlar. Gerçekten güzel bitirdik. Bunu değerlendirin. Bence güzel bir fırsat. İş ve sosyal hayatınızdan yeni birisi de olabilir. Onu da söyleyeyim. Ya da birisi diyecek ki ben seni özledim, arzuluyorum, birlikte olalım diyecek olabilir. Ama değnek enerjisi ateş enerjisi, bunu unutmayın. Yani geldiğinde değerlendirmek istiyorsanız değerlendirin. Tabii gelirse, yani gelmeye de bilir. Değişken olduğu için, ama şu anki enerjilerde göründü ve destenin altında çıktığı için bana potansiyeli yüksek gibi geldi. Evet, bu şey olabilir.
İş ve sosyal hayatınızdan birisi olabilir ya da parayla alakalı bir bağlantınızın olduğu birileri olabilir arkadaşlar. Burada böyle nasıl desem aile çevrenizden, akrabalardan belki böyle bir şey de olabilir. Uzak akraba vesaire. İşte akrabanın arkadaşı gibi gibi böyle bağlantı da olabilir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Hatta bu, ben az önce tılsım onlusu gördüm. Bu bir süredir beklediğiniz bir evlilik teklifi de olma ihtimali yüksek. Ya da işte birliktelik teklifi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kişi açılım satın almak istiyorsanız bu açılımı da talep edebilirsiniz. Bitarot Shopier linkinden inceleyin. Canlı yayın açılımları da var. Ona da katılabilirsiniz. Oldukça uygun bir tutar. Yazılı açılım da talep edebilirsiniz. Yazılı açılım da 24 saat maksimum sürede size iletiliyor. Uzun açılımlarınızı da 48 saat içerisinde yapıyorum ben. Yani çok beklemiyorsunuz arkadaşlar. Hatta 48 saatten daha yakın bir zamanda yapıyorum. Evet, bunları söylemek istiyorum. Kanala üye olabilirsiniz dilerseniz. Abone olup beğenmeyi unutmadığınızı düşünüyorum. Dilerseniz süper teşekkürlerden kanala maddi katkıda da bulunabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.